Etkili iletişim hayatın her alanında başarı için temeldir. İster arkadaşlarımızla, ister ailemizle, isterse iş arkadaşlarımızla olsun, düşüncelerimizi ve fikirlerimizi net bir şekilde ifade edebilme yeteneği, ilişkilerimizi ve başarılarımızı önemli ölçüde etkileyebilir. İletişim sadece konuşmaktan ibaret değildir. Başkalarıyla daha derin bir düzeyde anlaşmak ve bağlantı kurmakla ilgilidir. Etkili iletişim becerilerinde ustalaşarak daha güçlü ilişkiler kurabilir, çatışmaları yapıcı bir şekilde çözebilir ve hedeflerimize daha verimli bir şekilde ulaşabiliriz. Bu video kendinizi güvenle ifade etmenizi ve daha anlamlı bağlantılar kurmanızı sağlayan iletişimi geliştirmek için pratik ipuçlarını ve stratejilerini ele alacaktır. Gelin, etkili iletişimin gücünün kilidini birlikte açmak için bu yolculuğa çıkalım. Kişisel ilişkilerden mesleki girişimlere kadar etkili iletişim başarının temel taşıdır. Saygı, başarılı her iletişimin temelini oluşturur. Saygılı bir şekilde iletişim kurduğumuzda açık diyalog ve anlayış için güvenli bir alan yaratırız. Başkalarına saygılı davranmak, aynı fikirde olmasak bile onların fikirlerine değer vermek anlamına gelir. Başkası konuşurken dikkatlice dinlemek ve sözünü kesmemek demektir. Kibar bir dil kullanmak, aşağılayıcı terimlerden kaçınmak ve kültürel farklılıklara dikkat etmek, saygılı iletişimin önemli unsurlarıdır. Saygı ortamı yaratarak açık iletişimi teşvik eder ve daha güçlü, daha anlamlı ilişkiler kurarız. Etkili iletişim iki yönlü bir yoldur. Düşüncelerimizi iletmek önemli olmakla birlikte başkalarını aktif olarak dinlemek de aynı derecede önemlidir. Aktif dinleme, konuşmacıya tamamen konsantre olmayı, sözlerini özümsemeyi ve mesajını anlamayı içerir. Göz teması kurun, katılım göstermek için başınızı sallayın ve anlayışı sağlamak için açıklayıcı sorular sorun. Karşınızdaki kişi konuşurken sözünü kesmekten veya cevaplar formüle etmekten kaçının. Bunun yerine kendi fikrinizi ifade etmeden önce onun bakış açısını anlamaya odaklanın. Aktif dinleme empati gösterir ve bireyler arasında daha derin bir bağ kurulmasını sağlar. Aktif dinlemeyi uygulayarak iletişim boşluklarını kapatabilir ve daha güçlü, daha empatik ilişkiler kurabiliriz.
Dördüncü bölüm: Beden dili sözcüklerin ötesinde. İletişim sözlü ifadenin ötesine geçer, bedenimiz de çok şey anlatır. Duruş, jestler ve mimikler dahil olmak üzere beden dili sözlü sözlerimizi güçlendiren veya çelişen incelikli ipuçları verir. Açık bir duruş sergilemek, göz teması kurmak ve uygun el hareketlerini kullanmak mesajımızı güçlendirebilir ve bizi daha cana yakın ve güvenilir gösterebilir. Kendi beden dilimizin farkında olmak ve başkalarının sözsüz ipuçlarını yorumlamak iletişim etkinliğimizi önemli ölçüde artırabilir. Beşinci bölüm: Netlik ve özlülük, kendinizi ifade etmek. Etkili iletişim için kendimizi net ve öz bir şekilde ifade etmek çok önemlidir. Basit bir dil kullanmak, jargonlardan kaçınmak ve düşüncelerimizi mantıklı bir şekilde yapılandırmak, mesajımızın kolayca anlaşılmasını sağlamaya yardımcı olabilir. Karmaşık bilgileri aktarırken bunları daha küçük, daha kolay sindirilebilir parçalara ayırmak anlamayı kolaylaştırabilir. Dinleyicilerimizin farkında olmak ve dilimizi ve iletişim tarzımızı buna göre uyarlamak, mesajımızın etkili bir şekilde yankı bulmasını sağlar. Net ve öz iletişim yanlış anlamaları en aza indirir ve daha verimli etkileşimleri teşvik eder.